Of Amumu'ya bak ne güzel girdi.
Hop.
Atacan ultiyi sikeyim ya. Niye dondurdun adamları ama?
Oh, hop hop. Hop.
Ne şu zaman? Hop hop. Kucakta mı sektirdin?
Alperen hoplayıp duruyor.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop. Amına sik.
Oh oh sektir.
Hop.
Gel şu arkadaki şeyi bir yiyelim seninle gel. Kimseye çaktırma ama gel.
Tamam bekle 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 bekle.
Ben kaşını sikeyim bir.
Ben senin kaşını sik.
<laughs> Azo bir tekrar davet atsana.
İstersen amına koyayım mail yolluyorum. 55 tane son mesajlarıma bir bak, davet oldu bütün son mesajlarım. Daha da davet diyor ya.
Yok oğlum yok. Allah Allah. Tamam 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 tamam.
Atamıyorum da vallahi atamıyorum ya. Heh.
Geldim. Amına kodumunu iti.
Tunay? Tunay. <laughs> Mali Tunay'a bak, Mali Tunay'a bak. Mali Tunay'a bak. Tunay şuraya gel bir poz ver, resmini çekeyim.
Hadi.
Şuraya.
Adamın yanında.
Heh.
Ananı sik. Piç. Zırhım kalmadı. İlacı içeyim şuradan. Var mı lan zırhın? Varmış. Birader yaşıyor musun sen? Ölürsün ya birazdan boş ver. Öl.
Artık öldü.
Senin ananı Can öldüm öldüm. Canım bitti. Full sıfır.
Mali. Abi ESC'nin iki altında bir tuş var. Şöyle sağa ok bir basar mısın?
Evet. <laughs> Yedik kebap. <laughs> Yürü kebap yürü.
My сучка.
My dick is very big.
<laughs>
You dick?
3 santimetre, 3 santimetre. <laughs>
You dick, are you dick very big?
Tünel tünel tünel. Yellow yellow bir.
My dick is very big bro.
Bir bir.
You dig 3 centimeter.
Buyur baba.
3 santimetre diyor senin.
Ne diyor anlamadım Azu.
3 santim diyor senin diyor. 3 santimetre diyor.
Ne?
3 santim diyor. 3 santim seninkine.
Ha. My 2 centimeter. My name is Alp Eren.
Alp Eren. Alp Eren.
Alp Eren.
Alpin Gold.
Alpin Gold.
I think what? Wow, oh man, God man.
Yeah.
Siz? Oh, oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle?
Aspirinim. Pencere yakın, pencere yakın. Solun. Aspirin ne yapar oğlum sen? Malim.
Kardeşim, ben Maraş. Kardeş. Ses ne diyorsun sen?
Lan bir sus lan.
Ben diyorum ki seni çok seviyorum, bir sussana bir.
Sus! Çok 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 seviyorum sen. Çocuk.
O çocuk götüne koyar ha.
أنا بتمنى أنساك، أتمنى أنساك زي ما أنت نسيتني في يوم، بتمنى أنساك.
Nice!
Oh,
Drahaz.
nice.
وانسى إن أنا حبيتك يوم، بتمنى أنساك
Arkanda. Helal.
Of.
زي ما أنت نسيتني في يوم، بتمنى أنساك وانسى إن أنا حبيتك يوم. هو أنا حبيت.